Evet abi, maça bakmaya geldim ya. Hüseyin, <laughs> bizim Eddy'yi de götürseydin keşke ya. Niye Hüseyin? Ama niye Recep abi? Hüseyin, bu bizim akılsız Eddy. Hiç aklı yok, biliyor musun? Gavurlarla geziyor Hüseyin. Allah Allah Recep abi. Hani belki iyidir arkadaşlar, hani gavur olsa da. Olsun Hüseyin, olsun. Senin gibi biriyle gezmesini isterim Hüseyin. Sen çok aklı başına birine benziyorsun. Ama Recep abi, hani bana da kayıyorlar. Niye kayıyorlar Hüseyin senin gibi adama? Bilmiyorum Recep abi. Yapma ya. Bana da mı kayıyorlar ya? Hüseyin yapma ya. Yapma ya Hüseyin ya. Hüseyin. Hüseyin yapma ya. Hüseyin. Senin canın 625.